Haftadır nerelerdesin be Bay Doğan? Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler baba One Man Squad serimize kaldığımız yerden tam gaz. Turtle'da bizim mekan demeyeceğim çünkü burası hiç bizim mekana benzemiyordu. Gelen giden var ya. O kadar çok paraşüt vardı ki havada. Benim hemen bir otomatik silah bulmam gerekiyor ki bu fight'ı burada kaçırmayayım. Bu arada arkadaşlar çok uzun zamandır video atmıyorum. Bunun sebebi maalesef üniversitede olmam. Yani evde değilim. Evde olsam her gün video gelecek. O yüzden maalesef ki video atamıyorum. Yine de boş vakitlerde video çekmeye çalışıyorum ama maalesef bu aralar videosuz kalmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Allah'ın izniyle bu tatile doğru tekrardan aktif olacağız da ben hemen şöyle bir fight'a gideceğim. Bak.
Enemy down.
Bedava kill görünce
Enemy.
dayanamıyorum. Gel buraya. Bir daha geliyor.
Enemy down. Enemy.
Bana bu silah kullandırmayın ya. Abi M16'dan <laughs> nefret ediyorum ve bir gram bile kullanamıyorum ama söz konusu ölmek olunca çatır çatır nasıl sıkıyorsun? Kendin bile şaşırıyorsun da gel. Tamam, o üst kata çıktı, dışarıdan gelen var. Şöyle bir şey yapacağım. Bir bandaj basalım burada. İşimizi sıkıntıya sokmayalım abi. Dur. Zaten fazla vaktim yok, o yüzden bu vakti de iyi değerlendir.
Enemy.
Gel buraya. Nasıl?
Enemy.
Bak bak bak, oraklayacak beni.
Enemy down.
Dur dur dur. Kral sıkıntılı mısın? Beni niye oraklamaya çalışıyorsun?
Enemy.
Yapma.
Enemy down.
Gebersem. Dur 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 dur. Aman diyeyim, dur, olmaz abi. Lan bu torda ne oluyor? Gelen giden bana mı oynuyor ya? Birini vuruyorum diğeri geliyor. Diğerini vuruyorum bir öteki geliyor ya. Ama şöyle bandajımı basacağım. Can basacak. Ah bandaj, tam bandaj yok diyordum var ya. Mükemmel oldu bu ya. Aha, o kill'i çalabilir miyim?
Enemy down.
Bir kill bir kill. Oha, FPS'im aşırı düştü. Altında bir tanesi var. Beni fark etti herhalde. Gel. Gel lan, ben de oynayacağım, dur.
Enemy.
Ne oluyor oğlum burada? Dur. O nasıl bir ışınlanmak?
Enemy down.
Birader bana bir açıklar mısın? Bir saniye, biri daha geliyor. Ben hemen şöyle kitimi basacağım ama. Yapma.
Enemy.
O kadar yakın olmaz kardeşim.
Enemy down.
Dışarıdan da birisi geliyor. Gel kanka öyle.
Enemy.
Bak bak. Bu sefer olmaz.
Enemy down.
Bu sefer olmaz. Oğlum biz ne yaptık lan böyle? Oğlum ne turtle fight'ıydı anasını satayım. Kaç tane adam vurduk. Video çekmeye çekmeye de video çekmeyi konuşmayı unutmuşuz ya. Vallahi sadece oyuna odaklanmak zorunda kaldım. Birazcık boş yapmadık ama vallahi ciddiyetlikle oynamasaydık da burayı temizleyebilir miydik? Gerçekten şüpheli. Bayağı bir güzel kill almayı başardı. Şuna bak. Ya bir emoji hak etmedim. Üf. Vallahi var ya. Güzel eşya çıkardık. Ucu ucuna da ölümden döndük. Benden söylemesi. İnşallah maçı da böyle devam ettirebiliriz.
Oo dur dur dur. Aman diyeyim sakın. Burada durmak şu an benim için ölüm demek. Burada bir duracağım. Gel lan şimdi buraya. Aslan. Old Bus'ine gelen rakiplere basmaya geldik kardeş. Geçen maç bize bir bastılar arkadaşlar. Öyle böyle değil ama. O maçın başlangıcı mükemmeldi. O yüzden büyük ihtimal paylaşırım onu da. Gene Old Bus'ine gelenler oldu. Benim FPS'im çok düştü ya. Ya niye böyle yapıyorsun Poco, kendine gelir misin?
Enemy.
Harbi diyorum, benim Poco'yu benim kazıkladılar arkadaşlar.
Enemy down.
Ben bunu tam çözemedim. Yapma bunu bana bir saniye. Buranın çatısına çıkacağım. O tarafta adamlar var. Şu yeleği de bir alayım abi. Vallahi Light'ta yelek gerçekten çok önemli arkadaşlar. Silah hasarlarından dolayı ne kadar yüksek yeleğiniz olursa o kadar hayatta
Enemy. Enemy down.
kalma durumunuz artıyor. Çok güzel oldu. Bak. Gel buraya.
Enemy.
Aslanım.
Enemy.
Ben sıkıyorum sana.
Enemy down.
Sen hala gitmişsin orada. Nereden sıkıyor bu diye etrafına bakıyorsun ya. Abi ses kasmak çok önemli. Ses kasmıyorsunuz zaten 1-0 geriden başlamışsınız demektir. Şu Berli'yi ben bir alacağım abi. Son zamanlarda gerçekten çok aşırı hoşuma gitmeye başladı. Altın sarısı ormanında zaten muazzam bir silah da bir de bu haritada bir ayrı güzel oluyor kullanması. Şöyle de 3x'e çektikten sonra ben buradan yoluma bakarım abi. Bot. Gel sen de bir yol üstüne indireyim abi. Bir kill bir kill'dir.
Enemy.
Gerçek adam var lan burada.
Enemy down.
Bir saniye şu kiti bir alacağım. Rato! Ne yapıyorsun lan sen burada bak.
Enemy.
Benim bulunduğum yere inmişsiniz.
Enemy down.
Benim buradaki botlarımı çalıyorsunuz. O ne? O ne? O ne? Dur dur dur. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Aman diyeyim. Bir saniye şöyle bir açık pozisyon yakalayabilirsek.
Enemy.
Sen de yat aşağıya.
Enemy down.
Bak FPS'e bak. Seni nasıl bitmediniz la bak dur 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 dur.
Enemy. Enemy down.
Aslan parçasına bak çıkmış en tepeden mavi evlerin oradan bana sıkıyor ya. Ya sence böyle bir... Gördünüz mü adam tipi? Beyler kusura bakmayın, sizi kaldırmasına maalesef izin veremem. Ya o gelecek ya o gelecek yani. Başka türlü hayatta kalamazsınız. Şöyle bir şey atacağım. Bu arkadaş herhalde oradan hareketlenmeyi düşünmüyor derken oraya buz şeyi attı. Ne yapıyorsun lan? Aha gidiyor, ben de gidiyorum. Bak yapma yapma. Sıksam mı? Boşa mermi harcamam abi. Şöyle direkt yakınına geleceğim. Buggy'yi aldıktan sonra zaten o arkadaşın yaşama şansı var mı? Yok, ben geliyorum kanka. Bu arada dışarıda arkadaşlar inşaat gibi bir şey var. Yemin ederim var ya. Nerede benim video çekme vaktim var, böyle şeyler yaşanıyor. Gerçekten bende bir gram şans yok diyeceğim de. Sen ne yapıyorsun ya?
Enemy down.
Harbi onu satayım. Dur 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 dur. Buraya buraya. Oğlum.
Şaka mısın? Dur dur dur.
Enemy down.
Adam sadece headshot vurdu lan. Bir mermi var ya, bir mermi daha değdi söylüyordum ya. Kay şuraya kay. Mermim yok, hiçbir şeyim yok ve bunlar bana rushlayacak. Bu kadar kötü bir durumda kalınabilir mi sizce ya? Abi şaka mısın? Birinde 3, birinde... Bak ben bu telefonu kırarım ha bak. Gene baş. <laughs> Kırmam hadi arkadaşlar, şaka yaptım. Sakın öyle şeyler yapmayın. Vallahi yeni telefonlar olmuş 10 milyar. Hayatta alınmaz yani. Ben DMC'de bunlar geliyor. Şöyle koşu ona bir bomba atarsam belki bir şansım olabilir ama o bombayı kaçırdık. Çok güzel. Hani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey mümkün mü? İlla adamları pompalayacağız da kral. Bak. Bak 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 bak. Yer mi lan o çocuğunu? Çekmiş bombayı da beni patlatacak aklınca. Oo aman diyeyim aman diyeyim. Oğlum bunlar arka önüne buraya kadrajı almış birini. Raşa diğerlerini sporta koymuşlar. Vallahi şakaları yok bunların da. Sen oradayken benim bu üsttekine vurmam gerekiyor. Şöyle bir Bay Doğan taktiği deneyeceğim. Bak. Oğlum şaka mısın sen? Yükleniyor ya, su çıktı diye adama ölüyorduk.
Enemy down.
Az kalsın kral, bana kit vermen lazım. Vallahi var ya, kitin yoksa bana burada elveda diyecektim. Kit buldum. Bas şunu, bas bas bas. Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişmez bu arada. Allah, bu taraftan gelen var. Ananı satayım. Kaç kişisiniz oğlum siz? Ben şöyle bir kit basacağım. Sesimi duydu mu bilmiyorum ama. Evet, bu fark etmiş herhalde. Şu mermiyi değiştirmem gerekiyor bir yandan da. Dostum. Kusura bakma ama.
Enemy. Enemy down.
Başka bir şansım yok abi. Şans vermeliyiz ki ben ne ara mermimi değiştirmem, ne ara tam sana geçeyim orada. Şöyle yerine uçacağım. Kral gel buraya. Ya sen ya ben oğlum. Buradan sadece birimiz sağ çıkacak da.
Enemy. Enemy down.
O da çoktan belli. Çok güzel var ya. Buradan hayattan sağ çıkabildiysek, hayatta kalabildiysek. Oh belli ananı satayım, ben ne şanslı adamım var ya. Belli'yi bırakıyoruz. Lan dur. Belli geliyor ya. Belki de maçta güzel şeyler yaşayabiliriz ya. Bir AVM versene bana. Ha şu nazlı yarim. Bana bir adet AVM verir misin demeye kalmadan vermez mi ya? Ne zamandır oynamayan adama AVM vermeyecek ki ne verecek sorması ayıp. Bu arada arkadaşlar güncelleme gelse belki çok daha güzel olabilir oyun ama ben bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Kesinlikle. Okey abi, koskoca haritada adam yok anasını satayım. Böyle bir saçma... Aha, aha. Vallahi da duydum bir tane. Kral. Bak kankam. Tut bak yemi de.
Enemy.
Oha. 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 Ya yok artık. <laughs> Allah'ım şaka mısın, zaten vaktim yok bir de. Ya bırak.
Arkadaşlar bugünlük maalesef artık ne kadar video olur bilmiyorum ama ben gerçekten yani vaktim olmadığı halde böyle şeyler yaşayınca çıldırıyorum ya. Yani olmuyor ya. Kan magını AVM ile vurdum ölmedi, Berli ile vurdum ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.